Evet, beşinci soru ile ilgili bir e, kestirme cevapla e, devam ediyoruz. E, şöyle ki e, noktaları birle, bu şekilde e, modellediğimizde D noktasını karşılıklı apsisler toplamından bulabiliriz demiştik ve bunu D noktasını e, apsisler toplamı eksi bir ise diğer tarafın eksi bir olması için D noktasının e, eksi altıya y değerinin de sıfır olacağını konuşmuştuk. Şimdi burada şöyle bir şey var. Eğer burası dikse ve bu bir dörtgene tamamlandığını akıl edersek orada çözümde yaptığımız gibi büyük dörtgenden küçük üçgenleri atmayla uğraşmamıza gerek yok. Nasıl anlayacağız bunu? Eğimle anlayacağız. A B'deki eğime baktığımızda ordinatlar farkı, yani dikeyler farkı dört eksi eksi iki bölü eksi üç eksi beş. Buradan altı bölü eksi sekiz eksi üç bölü dört geliyor. Şimdi B C'nin eğimine baktığımızda da onu alt tarafa alalım. B C'nin eğimi de yine eksi iki eksi eksi altı diyelim. Ordinatlar farkı. Apsisler farkına da beş eksi iki dedik. Buradan dört bölü üç geldi. Şimdi dört bölü üç ve eksi üç bölü dört. Bunların çarpımı eksi üç bölü dört ve dört bölü üçün çarpımı eksi bir. Yani eğimler çarpımı eksi bir oldu. Dolayısıyla burası dik oldu. Ee, şu A D arasındaki mesafe ile B C'nin de e, aynı olacağını görünce buranın bir dörtgen olduğunu anlarsak e, böylelikle A B arasındaki mesafe e, yatayda sekiz birim, düşeyde altı birim, altı, sekiz, on. B C arasındaki mesafe yatayda üç birim, düşeyde kaç birim? dört birim, üç, dört, beş. Yani buradaki dörtgen alanı beş çarpı on, elli olacağını farklı bir şekilde de bulabiliyoruz. İkinci bir yol diyebiliriz.